Şimdi arkadaşlar şeyde arıza var. Arızasını ben resim çektim göndereceğimiz için. Burada şöyle size de gösterelim. Şu şekilde bir görüntü veriyor. Şöyle. Görüldüğü gibi arıza verdi. Arızalı. Yani ekran arızalı. İade edeceğiz. Yani normal bir başlangıç yapmıyor. Şimdi arkadaşlar arızalı çıktı ekran. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz? Kendi ekranımızı soketini takıp kendi ekranımızı deniyoruz şimdi. Kendi ekranımızı deniyoruz arkadaşlar. Kendi ekranımız ondan iyi çalışıyor. Şöyle kendi ekranımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Bir açalım.
Şarj bitik diyor. Şarj. Bak kendi ekranımız gösteriyor. Yeni aldığımız göstermiyor. Evet. Satıcı bizi kandırmış arkadaşlar. Zaten stickerlarını, şeyini, jelatinini vesairesini şey yapmadığından belliydi. Sökmüş yollamış. Kendisi sökmüş yollamış. Yani biz sökmüşüz diye güya şimdi onu reddedecek veya itiraz edecek. Ama biz N11'in dürüstlüğüne güveniyoruz. İşine güveniyoruz arkadaşlar. N11'de bunu inşallah iadesini sağlayacağız. Bak görüyorsunuz gayet düzgün gösteriyor arkadaşlar. Bu ekranı vermiyordu değerli arkadaşlar. Yani şu ekranı vermiyordu. Yani iade edeceğiz arkadaşlar. Yani bu alet arkadaşlar çalışmıyor. Arızalı, sorunlu. Arızalı bir görüntü verdi. Bozuk bir görüntü verdi. Bozuk. Yani bunu vereceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi olması gerekeni burada gösterdik. Halen burada da görebiliriz. Böyle olması gerekir. Normalde ekran budur. Ama bizim camımız kırık, dokunmatik sorunu var. Dokunmatiği algılamıyor. Onun için değişecektik. Allah'tan ki çalışan bir sistemimiz var. Değerli arkadaşlar. Allah'tan çalışan sistemimizde bunu deneyip test edip emin olduk. Eminiz. Yani parça sorunlu arkadaşlar. Sorunlu parça, arızalı parça, arızalı parçayı yolluyoruz arkadaşlar. Böyle dürüst olmayan satıcılar arkadaşlar bizleri oyalıyor. Yani bir haftadır gelmesini bekledik. Şimdi bir hafta gitmesini bekle. Böyle bir hafta bir daha, bir hafta bir daha. Bu başka ürün yollayacağım dese başka yolladığı ürün aynı çıkabilir. Çünkü benzer sorunları yaşayanlar olmuş. Böyle ticaret olmaz. Böyle iş olmaz. Yani insanları kandırmak, insanları üzmek, insanları dolandırmaya çalışmak ayıp ya. 1000 lira bu. Az bir para değil ki yani. Evet değerli arkadaşlar, biz bunu şimdi iadeye yollayacağız. Yani bu ürün arızalı arkadaşlar. Denedik. Test ettik. Ürünü arızalı olarak geri gönderiyoruz arkadaşlar. İade ediyoruz. Evet, bu kadar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.